Dettan gel. Gel Dettan. Gel Dettan gel. Gel Dettan gel. Gel. Poyraz abinin yanına gidelim gel. Gel kızım gel. Bak burada Poyraz mı var? Ha Poyraz. Poyraz burada kızım. Benim koca oğlum burada bak. Abinle aran nasıl? Abin seni çok seviyor bak abine bak. Ay. Hareket çekme minnak. Sen de büyüyünce onun gibi olacaksın. Sonra bizi yanınıza mı yaklaştırmayacaksınız? Bak bak abi şimdi ne yapıyor bak. Bak bak. Bak abi şimdi ne yapıyor bak. Poyraz kızma oğlum. Küçük o küçük küçük seni seviyor küçük. Küçük o küçük. Poyraz sen asil köpeksin oğlum. Oğlum o küçük küçük minnak minnak kızmak yok hayır. Hayır Poyraz hürleme hürleme. Camış. O küçük kız değil mi kızım? Minnak o sana sevdiriyor kendini kız. O küçük. Oğlum sen onun abisisin. Güzel olan. Al şunu kız. Poyraz aran nasıl? Poyraz kim o? Kim o babam? Benim güzel oğlum. Ya kız dur. Bak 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 hiç duruyor mu hiç? Eşek başı. Bacağımı ısırıyor bir de. Poyraz abinin aran nasıl? Poyraz adamdır adam. Bana sorsan adam bu. Değil mi oğlum? Adam o. Poyraz abinden hiç korkma. Kızar eder ama sever. Seni sahiplenir o. Mini mini minnak. Bak işi gücü arsızlık.